Bugün sizlerle birlikte zamanlayıcıları geçmeye çalışacağız. Yani şunların kaç saniyede yaptıklarını falan geçmeye çalışacağız. O zaman istediğim, bu arada kanala like atıp video ay kanala like atıp kan, kanala abone ol, videoya like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman. Hadi bir iki üç. Sizce geçer miyim arkadaşlar? Geçemedim. İşimiz zor gibi duruyor. Şimdi buradan şöyle gidelim. Lan. Ya artık elim buraya alışık değil. Uzun süredir Roblox oynamıyorum. Oynuyorum ama konsoldan oynuyorum. Buraya ancak böyle geçelim. Geçerim. Daha nereye kadar gidecek bu? Ha, burada. Yeni rekor mu? Ee, e, on bir saniyede geçmiş buraya adam. Çok fazla. Ben konsantre olmaya çalışıyorum. on bir saniyede ben buraya geçtim yani. Şaka bu. Çok zor. Düştüm. Umarım sefer geçebilirim. Rekoru geçen bari on iki saniyede falan bitsin. Hayır. En kötüsü oldu galiba. En kötüsü olmamış. Tam ekran yapmayayım. Ee, şöyle iyi. Hayır, başladık tekrar. Süper gidiyor gibiyim. Hiç de gitmiyormuşum süper. Buralarda ne var? Buralara hiç bakmadık. Kafes. Ne bu mesela?
Bu ne? Aha. Farklı bir tane, hadi başladım. Biraz hile o gibi oldu ama. Birinci kaç saniyede? Yazıyor mu? sekiz elli dört. Şimdi buradan başka bir yere bakmak istiyorum ben. Bire girmedik. Aynısı değil mi bu? Görmedim ya. Neyse şöyle takılayım birazcık. Buradan değil mi? Ne diyor? Oyunu oynayışını videoya kaydet, kaydedin ve nereye? Timerunes Roblox etiketiyle dünya rekorunu yükleyin. Dünya rekorunu yapamıyoruz zaten. Eklesek ne işe yarar? Değil mi arkadaşlar? Dünya rekorunu yapamıyoruz. Gelmiş bu diyor. Yükle diyor. on üç saniye iğrenç. Şimdi bu iki yere baktık. Bura nasıl açılacak? Neyse geçelim oraya. Buraya zamanlanmış mini zorluklar. İlk önce buna girelim. Oo. Çok kolaydan başlayalım. Bir sürü varmış. sekiz saniyede. sekiz nokta sekiz, sekiz nokta sekiz, sekiz nokta sekiz derken dört. Lan dur, süre başladı değil mi? Doğru. Lan sekiz nokta sekizi bu nasıl geçti? Artık burada oynayamıyorum. Yakında inşallah konsoldan oynamaya başlayacağım. Yani konsola video yükleyeceğim belki. on bir saniye az kalmış. sekiz nokta sekiz. Ne? Hadi gidelim. Gidemiyorum. Gidemedim.
sekiz nokta sekiz az kalmıştı ya. Neyse geri dönelim. Geri. Basit. Kaç saniye? dokuz nokta on altı. Başladı. Başlamadı. dokuz nokta sekiz yapmıştı o. Bakalım biz kaç yapacağız. Aa, öldüm. Evet. Aa, çok güzel gidiyordum. Bunun üstüne atlanır mı? Atlamaz. Öleyim ben. Çok zaman kaybettim ben. Ekranıma ne oldu ha? Bu arada birinci olmaya uğraşmıyorum. Bir uğraşacağım gene tabii ama öyle çok büyük bir acayip fazla istemiyorum birinci olmak. Bura böyleymiş. Geri geri dönelim. Kolay. Ha, buna altı nokta altı nokta kırk dokuz sekiz nokta sekiz ikisinde aynı adam. Nasıl yaptın ya? Tam bura, bir dakika, bura kolaymış. Belki yapabiliriz. Öldüm. Çıksana oğlum. Göremiyorum. Çok zaman gitti, atlayalım. Bum. Oyun niye bu kadar kasıyor? Bu ne? Bana ekstra zorluk geldi. Son bir kere daha deniyorum. Hadi son bir kere daha.
Zıplayamıyorum, zıplayamıyorum ki. Tamam, aşağı atlayalım, farklı bir yere geçelim artık. Geri. Şimdi orta o zaman. Gene mi aynı adam? sekiz nokta seksen altı. Oyunun gerçek prosunu bulduk galiba Roblox'un. Al işte. Buradan nereye? Oradan nereye gidecektik? Bunun üstüne derken. Ben merdivenden çıkamıyorum ya. Hop böyle. Tamam. Oha, bir dakika. Tam çok da zor değilmiş aslında. Bu ne, yirmi iki saniye ne arkadaş? Sen buraya ne, nasıl sekiz saniyede geçtin? Hile mi kullandın? Kabus edildi kaç? Ama sekiz nokta kırk bir. sekiz nokta kırk bir için. Hadi sekiz nokta kırk bir hayatta hile kullanmış mıdır acaba ya bu? Ay, yapamam vallahi. Geri. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu oyunu, bu oyunu oynamak istiyorsanız bu oyunun adı Hız Koşu-, ko-, Koşuculardır. Onun da, onu da söyleyeyim, bu neymiş ha bundan. Evet, kanala like atıp ay kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.